Elif Elif kızlar. Ayten bırak işi. Gel gel gel, planım var, gel gel gel. Kızlar hazır mısınız?
Ne oldu?
Hafta sonu vlog kaçışla başlasın mı?
Evet.
Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu üçüzü ben kaçıracağım şimdi, gezmeye gideceğiz ve baba sessiz olun, geliyor. Geliyor geliyor, çaktırma. Murat ne yapıyorsun?
Şey ayağımı kırıldı.
Ya sen çok yoruldun, yukarıya çık bir duş alıp dinlensene.
Ben mi?
Evet evet hadi.
İyi tamam, iyi dedin, hadi ben gideyim. Yani siz bir yere falan mı gidiyorsunuz?
Aynen sen çok yoruldun.
Üçünüz hazırlanmışsınız herhalde.
Yok bunlara ben hediye almıştık ya, böyle üçü bir çok güzel oldu.
Ha.
Biz fotoğraf çekineceğiz de bahçede. Sen bahçeden gir içeri.
Tamam sonra maaşları keserim kaçarsanız. Bak bir şey yaparsanız afiyet olsun.
Ya aşk olsun Murat ya. Hadi sen git dinle.
Tamam hadi size kolay gelsin.
Hadi hoşça kal. Neyse kızlar fazla ses yapmayalım da biraz uyusun dinlensin. Tamam mı, çaktırmayın. Şimdi planımız şu şekil. Arabanın anahtarını odasına girip operasyon yapıp Elif Sinem'le alıyoruz. Tamam mı? Çünkü ben yedek anahtarı bulamadım. Sonra da siz hazırsınız zaten kombinlerinizle. Ben hazırlanıyorum. Sonra kaçıyoruz Elif Sinem.
Kemere gidiyoruz.
Kemere mi gidelim? Nereye gidelim kızlar? Oyun alanına mı gidelim? A V M'ye mi gidelim yoksa doğa, doğada mı gezelim? Doğa.
Oyun alanına gidelim.
Doğa dedi.
Oyun alanı.
Oyun alanında olur. Where you need going?
Sen Elif.
Elif Sinem'in dediği olsun diyor. Tamam o zaman başlıyoruz, tamam mı?
Luna Park.
Elif Sinem hadi anahtar almaya. Ablaların hazırlanana kadar.
Tek başıma alabilirim. Telefonumu alıyorum deyip onu da alıyorum.
Evet ben giyinme odasına girip hazırlanacağım. Sen de anahtar alacaksın, tamam mı? Hadi. Hadi arkadaşlar operasyon başlıyor. Hadi gel, sizi kaçıracağım kızlar. Hadi gel.
Buraya sonra.
Ne oldu anneciğim? Dur söyle. Söyle anneciğim. Ne?
Hadi hadi.
Hadi hadi başlıyoruz işte, hadi gidelim.
Gelsene, neredesin? Banyo.
Baban nerede?
Banyoya.
Banyoya mı girdi? Harikasın. Yürü yürü yürü. Nerede anneciğim? Bulabilecek misin? Nerede nerede? Hangi çekmecede? Orası benim eşarp çekmecem. Orada yok. Burada da kızım gözlükleri kıracaksın. Aç bakayım. Ha işte burada. Al, al, hadi. Gel bakalım, gidiyoruz arkadaşlar. Yürü kaç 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 kaç. Kapıyı da kapatalım.
Gidiyoruz.
Kaçıyoruz. Elif Sinem gel annem, asansör burada.
Hadi hadi.
Hadi gel. Arkadaşlar gezme başlasın hadi.
Siz misiniz benden kaçan? Dur arabaya gizlice gireyim, bunları takip edeyim. Nereye gidiyorlar? En ense yapayım. Aşağıdan sesleri geliyor. Bunlar hazırlanıyor. Bunlardan önce inmem lazım. Aşağı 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 aşağı. İşte yukarıda onlar hazırlanıyor. Hemen hızlıca arabanın arka tarafına binip onlara gözükmemem lazım. Yani koşuyor. Evet, beni görmesinler. Şuraya saklanayım.
Hazır mısınız?
Evet.
Yukarıyı kontrol ettim. Hadi kaçıyoruz. Yürü. Kaç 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 kaç.
Hadi hadi. Tamam tamam tamam.
Hadi yürü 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 gidiyoruz arkadaşlar. Allah çok heyecanlı ya. Kızlarla çok eğleneceğiz hafta sonu Elif Sinem değil mi?
Evet. Dört kız bir hoppa.
Oh, dikkat edin. Acele edeceğiz diye düşmeyelim aşkım hadi.
Ay.
Bak ablalar nasıl koruyor kolluyor ya. Yerim ben sizi. Hadi hadi çabuk ayakkabılarımızı giyelim. Hemen gidiyoruz. Ayakkabıları giydiyseniz hadi devam ediyoruz. Kızlar. Ay sessiz olalım, baban uyanmasın hadi. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle kapıyı kapatalım. Ha.
Hadi hoşça kal Murat. Şimdi arkaya bineceksin Elif Sinem, sen geç bakayım.
<laughs>
Murat sen ne yapıyorsun burada?
Benden habersiz kaçmak yok. Arabayı ben kullanacağım.
Ya kızlar ya yaptığını görüyor musunuz? Yakalandık ya.
Anne bir şey olmaz.
Anahtarı ver.
Vermem anahtarı.
Anahtarı ver.
Hayır vermem. Murat vermem.
Anahtarı ver. Anahtarı verir misin?
Murat gider misin?
Araba, hadi ben gidiyorum.
Anne anne.
Ya biz siz biz gezecektik.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bize top alıyor, yemek yeri orada. Evet.
O mu öder hesabı?
Evet hadi.
Şahane fikir.
Hadi binin.
Hadi kızlar gelin.
Hadi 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 binin.
Hadi geç geç geç.
Ver sen çantanı.
Hesaplar senden o zaman, anlaştık mı? Hesaplar senden.
Tamam olur.
Hadi onu da bagaja koyalım.
Şu arabanın arasına koyayım.
Kızlar geçin bakalım. Boncuk gibi dizeceğim sizi arkaya böyle.
Egemen ver.
Oh, Egemen de yanınıza binsin. Egemen gel. Ya da ben bineyim yanınıza, dur.
Çantan nerede?
Bacakları
Bak ne yaptın ettin yine geldin ha. Vallahi ya.
Yani bensiz,
Of.
Bunlarsız olmuyor değil mi?
bensiz şey. Evet.
Dur bir dakika.
Nereden?
Babansız olmuyor değil mi Elif Sinem?
Olmuyor vallahi.
Ya bir kaçamayacağız mı kızlar biz ağız tadıyla ya?
Aynen ya.
Elif bir yolunu bulmamız lazım. Biz buna bir çözüm bulmamız lazım anneciğim.
Bulmalıyız.
Evet Murat'cığım. Hesaplar senden. Madem şoförlüğümüzü sen yapıyorsun, hesaplar da senden.
Yok, hesapları oyun oynayacağız. Taş kağıt makas. Kim ütülürse bu maaşlarınızdan keserim. Hepinizin maaşı var zaten. Onlardan keserim.
Aa ne kadar ayıp değil mi kızlar? Çok ayıp değil mi?
Ayıptır, günah.
Egemen hariç. Egemen'inkini öderim ben.
Aynen öyle. Yani yapacağım biliyorum Elif Sinem, sen bekle anne. Bakar mısınız arkadaşlar? Arkaya bizi balık istifi gibi istifledi. <laughs> Arabaya oğluyla öne oturdu.
Sağ ol.
Yine peşimize takıldı bu. Neyse kızlar ne yapıyoruz? Top oynuyoruz, ip oynuyoruz, geziyoruz.
Kambersiz düğün olmaz hayatım. Bensiz.
Akşam oynayalım ama
Yakan top da oynayalım.
Top alacağız.
akşam böyle ışıklarla müthiş güzel, hava da iyi. Ee, Luna Park'a gidelim mi?
Evet.
Evet.
Gidelim mi Luna Park'a?
Evet.
Harika olur.
Yes.
Bensiz şenlik olmaz. Ben olacağım şey. Luna Park'ta şey biliyoruz. Büyük dönme dolap hep beraber.
Hayır.
Hayır, bence de hayır.
<laughs>
Aa.
Plan yapıp bunu atacağız, tamam mı? Bir yerde atacağız biz bunu.
Duydum duydum. Duydum. Atacağız dedin, duydum.
Neyse gidiyoruz arkadaşlar. Çok eğleneceğiz hep birlikte, sizlerle birlikte. Arkadaşlar bakar mısınız yol üzerinde ne bulduk? Bunu bilenler yorumlara yazsın.
Çekilin oradan, taşına düşüreceğim.
Sakın dokunmayın. Bakın burada kim var? Ayten.
Kafanıza taş gelebilir.
Ya taş atıyor ya.
Zehra.
Bunlara dokunmayın. Taş atıp düşürün ama.
Dur.
Taş atarsan da patlar bu sulu meyve.
Dur dur dur. Şu, şu atı düşüreceğim.
Murat hayır atma. Atma Ayten'in kaf- Ruth, Ruth çekil.
Dur Ayten'e atmayacağım. Ayten'e atmayacağım. Dur. Dur.
Ruth çekil Ruth. Ruth. Aa, çok güzel, o da orada durdu. Hadi gidelim mi artık?
Zehra şunlara bak. Şunlar çok güzelmiş. Dur çekil.
Yok bunlar olmamış, alma alma.
Çekil çekil. Olmuş olmuş ha bak şunlar dur.
Bunun adı ne? Yorumlara yazın, ben bilmiyorum adını.
Ana dal kırıldı. Dal kırıldı. Çok güçlü.
Allah seni ne yapmasın. Yürü. Gidiyoruz. Egemen yardım etsene oğlum. Kızlar sahibi geliyor, kaçın. Kaç kaç arabaya bin çabuk çabuk çabuk. <laughs> Şaka yaptım, şaka, geç. Sahibiyle konuşuyoruz hadi. Geçin bakalım. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Ay Elif. Babam bizi çok güzel bir yere
Güzel bir yere git.
Evet.
getirdi. Ayten ablan getirdi bizi buraya aslında arkadaşlar.
Ayten ablacımız gitti. Ayten gezdiriyor bizi bu aralar.
Evet Ayten Antalyalı arkadaşlar. Doğma büyüme çok güzel bir yere getirdi bizi. Burası piknik alanı falan mı çok güzel. Kızlar biz hani A V M'ye gidecektik ya?
Hani A V M'ye gidecektik?
Aa,
A V M'den sıkıldık sıkıldık.
Ama sen doğa alanı demiştin.
Noah demişti.
Ben duydum. E, ay onun rotasına uyduk Elif Sinem.
Akşam şeye gideceğiz zaten.
Luna Park'a gideceğiz ama değil mi?
Akşam ama şey maalesef gelemiyorum.
Şuraya koyayım mı arabayı? Buraya koyuyorum.
Aytencim gelecek misin?
İleriye gidebilir, ileriye gidebilirsin.
Luna Park'a gelecek
Aha,
Gidebileyim ileriye.
mi?
ileride de şey var, otopark var.
Bak ne güzel tarif ediyor navigasyonumuz.
Şuraya koyayım böyle gezerek gidelim olur mu? Gideyim gezerek gidelim olur mu hanımefendiler?
Tamam öyle olsun. Elif çok güzel. Çok güzel, şahane bir yer. Arkadaşlar Egemen de bizlerle alkış.
Nereye taşıyacağım?
Alkış.
Yakında arkadaşlar benim kanalıma efsane bir video gelecek.
Evet, Antalya'daki yeni motorum. Adı da ne biliyor musunuz? Mavi Boncuk.
Mavi boncuk efsane bir şey. Ehliyetim uygun.
O yüzden geldin değil mi sen? Ah seni ha.
Aynen.
Ne oluyor, ne oluyor? Bunlar bir şeyler karıştırıyor.
Çekirdeği ne yaptınız iyi?
Çantamızı karıştırıyor Murat.
Benim M T S dediğimin küçük kardeşi.
Arkadaşlar manzaraya bakın. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Ay burası çok güzelmiş. Gidiyoruz, şu kenarda çay falan içelim.
Anne keşke patates alsaydık, patates pişir.
Çekirdek almış, yerim seni.
Anne keşke patates alsaydık, patates pişirirdik.
Patates mi yerdik aşkım? Bak burada musluk falan da var. Her şeyi düşünmüşler ha. Elif çok güzel değil mi burası?
Evet.
Ay her zaman A V M mi olacak? Bence şahane oldu Elif. Hadi Allah'ım manzaraya bak. Elif gel annem şuraya çık da resmini çekeyim bir gel. Elif oradan tırmanma gel. Arkadaşlar manzaraya bakın. Kaçtığımız yerin güzelliğine bakar mısınız? Allah efsane görünüyor. Müthiş görünüyor Elif.
Balık tutuyorlar.
Çok güzel bir yere getirdi Ayten ablam bizi. Çok güzel ama böyle e, kamelya olsaydı deniz... Elif şu uca çıkalım mı? Düşer miyiz oradan? Tehlikeli görünüyor ama. Ama yasak diyor. Bak kırılmış ya, yasak. Tüh ya. Keşke tamir etseler.
Hadi gidelim.
Şöyle bak. Çok güzel. Her yer şahane burada. Gel. İyi oldu iyi. Süper oldu. Buradan da Luna Park'a. Arkadaşlar Ayten her şeyi düşünmüş.
Evet.
Ruth, Ayten, Elif, Sinem benim bebeklerim. Murat sen de sizden yani nasiplendin yani, geldin yani. Mercimek köftesi yaptı getirmiş. Turta var, poğaça var. Ondan sonra kuru yemişlerimiz var, cipsimiz var.
Bak ben neler almışsın. Ben de marketten neler aldım neler.
Ay çok büyük katkıda bulundu. Ama ne yiyorsun şu an? Ayten'in yaptıklarını.
Ayten'in yaptığını yiyorum. Şunu alayım mı?
Kızlar ne yapacağız biliyor musunuz? Burada atıştıracağız. Akşam restorana gideceğiz. Tamam mı? Kebap yemeye götüreceğim onları ben. Ve hesabı Murat abiniz ödeyecek.
Aslında
Yok hesabı ee, şey yapacağız, yarışma yapacağız.
Elif ödev.
Elif hesabı kim ödeyecekti? Evet bizimle birlikte geldiği için değil mi? Murat sen ödeyeceksin hesabı.
Hesabı Ayten'e <laughs> Ayten'e gidecek diyorum.
Üstüne de tatlı. Sweet. Ha, Elif Sinem ne diyordu? Yım yım yım.
No,
Yım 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 yım.
ay nam nam nam.
no,
No.
Nam nam de.
no,
Yiyorum.
No yım yım yım. Neydi?
no,
Yemek yemek neydi? Söyle.
Food.
Food.
Eating food.
Eating food. Aynı.
not yum yum.
Aferin oğlum da biliyor.
Tamam nam nam.
Murat abinizin burnunu kutluyor.
Elif. Elif.
<laughs> Elif.
elli sefer kutladık bunu.
Öğreneceksin.
elli sefer oldu.
Burnun niye böyle oldu diyor arkadaşlar. Şiş, burnunun ucu şiş arkadaşlar. Sonra düzelecek o. Şöyle Ayten'in burnu gibi oldu. <laughs> Elif'in burnu gibi olacak değil mi Elif? Yan dön bakayım anneciğim.
Gargamel mi?
Böyle olacak aynı.
Afiyet olsun. Devam edeceğiz kızlar.
Eski hali böyleydi.
Bir kaçış planı daha yapacağız. Hazır olun. Kızlar, Murat ve Egemen arabaya gitti. Arabada kaçamayacağımıza göre ormana kaçıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Her yerde dedik dedik bizi arayacak. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi hadi Elif Sinem ablalarınla beraber koordine halinde gidiyoruz.
Yeter bu kadar gezme. Eve gitme zamanı. Nerede bu Zehra? Ya bunlar kaçmış. Nereye kaçtılar acaba? Kesin şu tarafa doğru gitmiş. Nerede?
Arkadaşlar bu çılgın çete güya ormana kaçacaktı. Ama biz böyle aheste aheste resmen doğa yürüyüşü yapıyoruz. Murat arkamızdan yetişecek, haberiniz var mı? Elif, kaçmamız gerekmiyor muydu ya? Arkadaşlar bakın ormanlık alana geldik. İşte şuralarda bir yerlerde saklanacağız. Değil mi? Saklanalım mı?
Tamam.
Bakalım Murat, al işte. Arkanıza bakın, kim var arkanızda? Ne yapıyoruz? Kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Elif Sinem kaç annem.
Kaçma. Elif'i yakalayayım.
Kaç kaç kaç.
Elif'i yakaladım. En, en zayıf halka. En, en zayıf halka yakaladım.
Eyvah, yakalandık. Allah, manzaraya bakın. Müthiş bir yere geldik. Elif Sinem. Şuna bakın, çok güzel değil mi ya? Müthiş bir yere geldik. Kaçamadık
Yok yengeç o yengeç.
Ne tut şu ayağını?
da zaten. Kaçamadık da zaten. Sizin aheste aheste
Şu ayağını tut ayağını.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
yürüyüşünüz yüzünden bu ne?
Aç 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 aç.
Balık.
Şu önüne bak.
Ay yengeç mi? Elif Sinem yengeç temizlemişler burada.
Şimdi ne yapıyoruz Zehra? Zehra şimdi biz yüzerek geçiyoruz karşıya.
Adaya mı geçeceksiniz?
Evet.
Arkadaşlar bu adanın adı Sıçan Adası'ymış. Fareler varmış bir sürü. Murat orada gidebilecek misin gerçekten?
Ayten oraya götürün, bırakayım Ayten oraya.
Hayır. <laughs>
<laughs> Hep Ayten atıyor.
Biz üçümüz bu denize giremeyiz. Siz ikiniz girebilirsiniz. Elif de yüzmeyi
Değil.
Anne senin gibi aynı oda yüzmekten kork.
biliyor. İkisi de korkuyor.
Ben korkuyor musun?
Yani tek başına evet. Makarnayla hayır.
Makarnayla hayır diyor.
Makarna, biz de makarna alacağız. Makarna nereden alacağız?
Karşıya nasıl geçeceğiz peki biz? Elif Sinem adada yirmi dört saat çekelim mi bu adada? Arkadaşlar yorumlara yazarsa o adaya geçerim, yirmi dört saatte sizin için çekerim.
Tekne alacağım ya. Ben tekne alayım ondan sonra.
Şu teknelerden olursa dediğin gibi güzel olur.
Tekne alacağım ya.
Hadi bakalım gidelim mi artık? Elif Sinem hadi gel gidiyoruz.
Biz de balık tutalım.
Anneciğim ama oltamız yok.
Alalım.
Elif Sinem burada ne gördü arkadaşlar? Biraz önce yengecin kolları vardı. Temizlemişler, çıtır çıtır onu kırdılar.
Balık tutma videosu çekelim mi arkadaşlar ya?
Hadi gelin.
Elif ortada.
Adaya gidince onu da yaparız Murat. Ne diyorsun?
Ne diyorsun Elif?
Olur.
Adada mahsur kaldık, balık tutup yiyoruz.
Evet müthiş olur ya.
Ee,
Harika olur. Survivor gibi. Hadi gidelim gelin. Hadi hadi gezmeye devam hadi. Hadi kalkın.
Okey.